Bir yazar, bir kitaptan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız bin dokuz yüz doksan sekiz Nobel Edebiyat Ödülünü de kazanmış olan Jose Saramago'nun Körlük. Portekizli yazar, şair, oyun yazarı ve gazeteci Jose Saramago, on altı Kasım bin dokuz yüz yirmi iki, on sekiz Haziran iki bin on tarihleri arasında yaşamıştır. Kitaplarının satış rakamı sadece Portekiz'de iki milyonu geçmiş, yapıtları yirmi beş dile çevrilmiştir. Din konusundaki görüşleri nedeniyle yapıtları Portekiz hükümeti tarafından sansürlenince Kanarya Adaları'nda Lanzarote'ye yerleşen yazar ölümüne kadar burada yaşamıştır. Şöhrete ancak ellili yaşlarında Baltasar ile Blimunda adlı romanıyla kavuşan Saramago, bin dokuz yüz altmış dokuzdan ölümüne kadar Portekiz Komünist Partisi'nin bir üyesi olmuştur. Yapıtlarında mitleri, ülkesinin tarihini ve gerçeküstü imgelemi kullanan yazar pek çok önemli ödül almış. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında da Nobel Edebiyat Ödülü'nün sahibi olmuştur. Saramago'nun bazı kitapları şöyle: Kabil, Bütün İsimler, İsa'ya Göre İncil, Çatıdaki Pencere, Yitik Adanın Öyküsü, Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş, Baltasar ile Blimunda, Filin Yolculuğu, Kopyalanmış Adam, Bilinmeyen Adanın Öyküsü, Mağara, Defterler, Ölümlü Nesneler, Mızraklar Mızraklar, Tüfekler Tüfekler, Lizbon Kuşatmasının Tarihi, Körlük, Görmek, Ricardo Reis'in Öldüğü Yıl, Toprağın Uyanışı, Ressamın Günlüğü, Belki de Neşe, Küçük Anılar, Heykelden Taşa ve Nobel Konuşması, Portekiz'e Yolculuk, Dünyanın En Büyük Çiçeği, Suların Sessizliği ve Kertenkele. Ve kitabın arka kapak yazısına bakıyoruz. Usta yazarın belki de en etkileyici yapıtı olan sinemaya da uyarlanmış Körlük, toplumsal yaşamın nasıl bir vahşete dönüşebileceğini müthiş bir incelikle gözler önüne sererken, insana dair son umut kırıntısını da bir kadının tek başına örgütlediği dayanışma ve direniş örneğiyle sergileyen unutulmaz eserler arasında yerini almıştır.
Ve kitabın seksen beşinci ve seksen altıncı sayfalarından bir alıntı yapıyoruz. Buralarda bir kürek ya da bel, yani toprağı kazacak bir alet var mı diye bakmak gerek, dedi doktor. Sabahtı. Cesedi büyük çabalarla iç bahçeye taşıyıp yere, çöplerin ve kuru ağaç yapraklarının arasına koymuşlardı. Şimdi onu gömmeleri gerekiyordu. Ölünün ne halde olduğunu yalnızca doktorun karısı biliyordu. Yaylım ateşinin dağıttığı bir yüz ve kafatası, boynu ve göğsünde üç kurşun deliği. Bütün binada mezar kazacak hiçbir şey bulunmadığını da biliyordu. Kendilerine ayrılan bölgenin her yeri dolaşmış ve demir bir çubuktan başka bir şey bulamamıştı. Bu da işe yarardı ama yeterli değildi. Ve binanın hastalık bulaştığından kuşkulananlara ayrılmış kadının bahçe yönünden bakıldığında daha aşağıda kalan uzun koridoru boyunca sıralanan kapalı pencerelerinde sıralarının gelmesini, yanlarındakilere kör oldum demek zorunda kalacakları o kaçınılmaz anı bekleyen insanların dehşet dolu yüzlerini görmüştü. Başlarına geleni belli etmemeye kalkışacak olsalar hatalı bir hareket, bir gölgenin peşinden dönen başın bir hareketi, gözleri gören bir insanın normal olarak takılmayacağı bir şeye takılıp sendelemeleri onları ele verirdi. Bütün bunları doktor da biliyordu. Biraz önce söylediği cümle karısıyla kurdukları tezgahın parçasıydı. Karısı, askerlerden bize bir kürek atmalarını istesek nasıl olur? O da iyi düşündün, bir deneyelim diyecek ve herkes bunun iyi bir fikir olduğunu söyleyecekti. Bir tek koyu renk gözlüklü genç kız kürek ya da bel konusunda bir şey söylemeyecekti. Buna karşılık sızlanıp duruyor ve gözyaşı akıtıyordu. Benim suçum bu diye ağlıyordu ki haklıydı da. Kimse bunu inkar edemezdi ama doğru olan ve genç kızı teselli edebilecek bir şey daha vardı ki o da şuydu. Her hareketimizden önce bütün sonuçlarını tahmin etmeye çalışsak, bunları ciddi olarak düşünsek, önce kesin sonuçları, sonra olası sonuçları, sonra rastlantısal sonuçları, daha sonra da hayali sonuçları düşünmeye kalksak kımıldayamayız bile. Tek bir adım atamayız. Sözlerimizin ve hareketlerimizin iyi kötü sonuçları kuşkusuz gelecekteki bütün günlerimizde, hatta bizim bu sonuçları doğrulamak, kendimizi kutlamak ya da başkalarından özür dilemek için artık bu dünyada bulunmayacağımız sonsuz günler dahil oldukça düzenli ve dengeli biçimde dağılır. Zaten bu durumun üzerinde bunca konuşulan ölümsüzlük denen şey olduğunu ileri sürenler de vardır. Tamam da bu adam öldü, bizim de onu gömmemiz gerekiyor diyor seksen beş ve seksen altıncı sayfalarında Jose Saramago'nun Körlük isimli kitabında.
Kitabın yazarı Gaston Leroux. Kitabın ismi Siyahlı Kadının Parfümü. Kitap Çınar Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın tanıtım yazısı. Çağdaş polisiyenin başyapıtlarından Sarı Oda'nın esrarında tanıştığımız kahramanlar yeni bir gizem perdesinin ardında tekrar bir araya geliyorlar. Mathilda Stangerson ve sevgilisi Robert Darzac henüz evlenmiş ve kısa zamanda sırlarla dolup taşacak Herkül şatosuna yerleşmiştir. Burada esrarengiz bir vakayı aydınlatmaya çalışan muhabir dedektif Rouletabille bir yandan kendi geçmişiyle ve anılarda önemli bir yer kaplayan siyahlı kadınla yüzleşecektir. Gaston Leroux polisiyeyi gotik bir atmosferle yine ustaca kurguluyor. Kitabın yazarı Doktor Bilgin Ergene. Kitabın ismi Işıklar Arkasında. Kitap Palet Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın arka kapak yazısından bir alıntı yapıyoruz. Doktor Ergene'nin işinin yoğunluğu ve ağırlığı sebebiyle önceleri kitap yazma gibi bir niyeti yoktu. Geçen yıllarla birlikte anılarını ve mesleğiyle ilgili ilginç olayları bir kitapta toplamaya karar verdi. Önceleri komik olayları toplayarak küçük bir fıkra kitabı gibi bir şey düşünen Doktor Ergene, komik olayların yanında trajik, trajikomik olayların ağır basmasıyla birlikte fikrini değiştirdi. Zira komik, trajik, trajikomik her olayın altında toplumun kanayan bir yarasını gördü. Kadına şiddet, kadın cinayetleri, ensest ilişkiler, çocuk gelinler, anneler, kızlık zarı, himen, çocuk sahibi olamama, kaynana baskısı, koca terörü ve bunun gibi kadına yapılan tüm zulümlere şahit oldu. Kadına yönelik şiddetin bitmesi noktasında katkı vermeyi amaçlayan bu kitabı da bir erkek gözü ve bir doktor gözü ile kaleme aldı. Doktor Ergene'nin umudu, kaleme aldığı fıkra gibi komik olayların yanında bu hikayelerin dikkatlice okunması ve göz önünde tutulmasıdır.
Ve bir diğer kitabımız Doçent Doktor Elnur Ağayev'e ait olan Bir Zamanlar Lefke. Doçent Doktor Elnur Ağayev on altı Ağustos bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Azerbaycan Cumhuriyeti Masallı ilinin Kızılavar köyünde doğdu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Kızılavar Köy Okulu'ndan mezun oldu. Hacettepe Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünü bitirdi. Aynı üniversitenin Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Enstitüsü'nde yüksek lisans ve doktora çalışmasını yaptı. Doktora tezini Sovyet ideolojisi ışığında Türk Cumhuriyetlerinde tarih yazımı ve tarih eğitimi, Azerbaycan örneği konusunda yaptı. iki bin on altı yılında doçent oldu. iki bin sekiz yılından beri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Lefke Avrupa Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktadır. Araştırma alanları Türkiye Cumhuriyeti tarihi, tarih yazımı, tarih eğitimidir. Sovyetler Birliği, Azerbaycan, Türkiye, Kıbrıs, Talış tarihlerinin yakın çağ dönemiyle de ilgilidir. Lefke tarihi araştırmaları özel ilgi alanını oluşturmaktadır. Kitapları Kıbrıs'tan Geçen Beyaz Ruslar iki bin on beş, Lefke Tarihi ve Kültürü Üzerine Araştırmalar iki bin on sekiz, Güzelim Lefke iki bin on sekiz, Lefke Tarihinden Sayfalar iki bin on dokuz, Bir Zamanlar Lefke iki bin yirmi. Ve kitabın ön sözünden bir alıntı yapıyoruz. John Tosh, Ünlü Tarihin Peşinde kitabında tarihi şöyle tanımlar. Günlük konuşma dilinde tarih sözcüğü iki anlama gelir. Hem geçmişte meydana gelmiş olayları belirtir, hem de tarihçilerin çalışmalarında geçmişin yeniden kurulup aktarılmasını ifade eder. Tanıma dikkat edilirse burada kelime olarak geçmese de bir izden bahsedilmektedir. Tanımın ilk kısmında bahsedilen geçmişte meydana gelmiş olaylardan geriye izler kalmalı ki tarihçilerin yaşanmış olaylardan haberi olsun. Tanımın ikinci kısmında ifade edilen tarihçilerin çalışmalarında geçmişin yeniden kurulup aktarılması için de yine izlere ihtiyaç vardır.
Tarihte yaşanan olayların izlerine rastlayamıyorsa tarihçi için o yaşananlar yok hükmündedir. Yani kaynak yoksa tarihin yazılması da mümkün değildir. Önemlisi ise tarihçinin tarihi gerçeklikten tarihi hakikate ulaşması için ameliyeyi gerçekleştirmesi imkansız hale gelmektedir. İz nedir diye sorarsanız hemen söyleyeyim. Ecdatlarımızdan bizlere intikal eden sözlü, yazılı ve müzelik olan her türlü ham maddedir. Manidir, ninnidir, hikayedir, vakfiyedir, kabir taşıdır, mimari yapıdır, annemizin kazanıdır, kevgiridir, borusudur, yatak örtüsüdür, perdesidir, çeyiz listesidir, babamızın bıraktığı vasiyetnamedir, evlilik cüzdanıdır, gençlerimizin aşk mektuplarıdır, plaktır, resimlerdir, çizimlerdir, madencimizin lambasıdır, sağlık kartıdır, doktorumuzun yazdığı reçetedir, banka cüzdanıdır, sokak işaretidir, cenaze arabasıdır. Şimdi durup dururken muhabbeti neden izden izlerden açtım? Çünkü endişeliyim. Endişe taşıyorum izlerimizin akıbeti konusunda. Her gün onlarca, yüzlerce izlerin yok oluşunu seyrediyoruz. Bu kaybı önleyemiyoruz. Önlememiz lazım. Önleyemezsek, seyretmeye devam edersek yarın bina inşa etmeye temel bulamayız diyor ön sözünde e, Sayın Doçent Doktor Elnur Ağayev. Ve kitabımızın doksan üçüncü sayfasından bir alıntı yaparak hem kitabımızı hem de programımızı tamamlayalım dilerseniz. Osman Talat Yurdakul yazarlığı, öğretmenliği ve siyasi olayların içinde yer almasıyla Kıbrıs Türk tarihinde yer edinmiş aydın, kültür ve siyaset adamıdır. yirminci yüzyılın özellikle de otuzlu yılların ikinci yarısından itibaren Kıbrıs Türk'ünün özgürlük mücadelesi içinde düşün ve eylemsel faaliyetleriyle yer almaya başlayan Yurdakul bu mücadelesini yaşamının sonuna kadar devam ettirmiştir. Yazar, öğretmen ve siyaset adamı olarak yetiştirdiği öğrenciler, yazdığı tiyatro eserleri, köşe yazıları ve siyaseten ürettiği düşüncelerle Kıbrıs Türk'ünün mücadele tarihine katkılarında bulunmuş ve izler bırakmıştır. Osman Talat Yurdakul genel anlamda Kıbrıs Türklüğü ile ilgili bir aydın olmakla beraber Lefke ile de bağı bulunmaktadır. Lefke'de öğretmenlik yapmış, vatanına, milletine, toprağına, yurduna ve Türklüğüne bağlı genç nesiller yetiştirmiştir. Bunların yanında Yurdakul Lefke'den evlenmiş ve Vasıf Bey'in damadıdır. Artık piyesin oynanmasıyla ilgili konumuza geçebiliriz.
Talat Yurdakul'un İzmir'e Girerken eserinin Türk ordusunun İzmir'e girişinin anım günü olan dokuz Eylül bin dokuz yüz kırk dört tarihinde oynanacağıyla ilgili iki değişik ilan günümüze ulaşmıştır. Bunlardan ilki Söz Gazetesi'nin otuz bir Ağustos bin dokuz yüz kırk dört tarihi sayısında yayınlanan ilandır. İlandan öncelikle piyesin Lefke Türk Kulübü ve Spor Kulübü'nün Darül Elhan'ın da iştirakıyla Lefkeli fakir liselere yardım amacıyla düzenlediği müsamerede oynandığı anlaşılmaktadır. dokuz Eylül Cumartesi akşamı saat sekizde oynanan oyun Lefke'de Vasıf Palas'ın yazlık mevkinde sahnelenmiştir. Piyesin yazarının Talat Yurdakul olduğu vurgulanan ilanda İzmir'e girerken oyunu dört perde milli piyes olarak tanıtılmaktadır. İlanın sonunda Lefkelilere aşağıdaki şekilde bir hitap da yapılmıştır. Sayın Lefkeliler, yoksul liselilere yardım etmek için senin en kutsal insanlık ve yurttaşlık ödevindir. Konuyla ilgili günümüze ulaşan ikinci ilan ise piyesin de oynanacağı yukarıda bahsedilen müsamerenin programını içeren el ilanıdır. El ilanından programın iki bölümden oluştuğu anlaşılmaktadır. Resmi kısım ve sanatsal bölüm. Konuşma kısmında İstiklal Marşı'ndan sonra Katak Lefke Sekreteri İzzet Salih Supi'nin açış söylevi, Katak Genel Sekreteri Avukat Fadıl Niyazi Korkut'un Katak'ın faaliyeti, Kıbrıs Türk Çiftçiler Birliği Başkanı Mirata Behçet'in Kıbrıs Türk Çiftçiler Birliği'nin faaliyeti ve Lefke Türk Kulübü Sekreteri Talat Yurdakul'un dokuz Eylül'ün manası konuşma yapacakları belirtilmektedir. Programda müsamerenin sanatsal kısmında ise İzmir'e girerken piyesinin yanında Darül Elhan'ın konseri, İzmir Marşı, Milli Zeybek oyununa yer verileceği yazılmaktadır. El ilanında metni günümüze ulaşmayan piyesin içeriği ile ilgili de özet verilmektedir. İzmir'e girerken piyesi, Büyük Türk milletinin yurt ve istiklal aşkının sonsuzluğunu, enginliğini anlatır. Bu piyes sizi heyecandan heyecana sürükleyecek, Türk olmanın en yüksek insanlık payesi olduğuna bir kere daha inandıracak, göğsümüzü Türklüğün haklı gururu ile kabartacaktır. İlandan son olarak piyesin tanınmış rejisörlerinden, yönetmenlerinden Osman Talat Alkan tarafından sahneye konulduğu anlaşılmaktadır diyor kitabın doksan altıncı sayfasında. Ve böylece hem programımızı hem de kitabımızı tamamlamış olduk. Kitabımızın ismi Bir Zamanlar Lefke'ydi. Yazarı Doçent Doktor Elnur Ağayev. Böylece programımızı tamamlamış olduk. Haftaya yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.